Fransa'nın geçtiğimiz Cuma gecesi Somali'deki rehine operasyonunda bir Fransız komandosunun daha öldüğü açıklandı. Ülkedeki Eşşebab örgütü Twitter hesabından hayatını kaybeden askerin fotoğraflarını yayınladı. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande operasyonda iki askerlerinin öldüğünü belirterek başarısız olduklarını kabul etmişti. Dennis Allex adlı Fransız istihbarat elemanı 14 Temmuz 2009'da Mogadişu'da kaldığı bir otelde Eşşebab örgütü tarafından kaçırılmıştı.
Mouvement des jeunes moudjahidine Al-Shabaab présente au gouvernement.
Fransız Komando Birliği kaçırılan istihbaratçıyı kurtarmak için Polo Merir şehrindeki bir eve operasyon düzenledi. Fransız hava birlikleri savaş gemisinden kalkan helikopterlerle başkent Mogadişu'nun 120 kilometre güneyindeki şehre ulaştı. Burada rehinenin tutulduğu eve girmeye çalışan birlikler sert direnişle karşılaşınca geri dönmek zorunda kaldı. Çatışmada aynı aileden 3 sivil hayatını kaybetti, bir Fransız askeri öldü, bir asker de yaralanarak esir düştü. Eşşebab örgütü rehinenin hala hayatta olduğunu iddia ederek kendisiyle ilgili 2 gün içinde karar verileceğini duyurdu. Bu arada Somali Dışişleri Bakanı operasyonu şiddetle kınadıklarını açıkladı.